Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesinin yeni bölümünde bu kez konumuz Fenerbahçe'nin Antalyaspor'u 3-2 ile geçtiği ve galibiyet serisine hem ligde hem de Avrupa elemeleri de dahil olmak üzere devam ettiği. Bu sezon tüm maçlarını kazandı Fenerbahçe. Bu maçı konuşacağız. Bu maçı nasıl kazandığından bahsedeceğiz. Tabii ki işlerin yolunda gitmediği dakikalarda vardı. Bazı bölümlerde Fenerbahçe oyun kurmakta zorlandı. 6 numara eksikliğinin en bariz şekilde göze çarptığı maçlardan bir tanesiydi bana kalırsa. Bu konunun da üstünde duracağız. Her maç ertesinde olduğu gibi neler daha kötü yapıldı, neler daha iyi yapıldı. Fenerbahçe maçı ne olursa olsun nasıl kazandı ve bu şekilde nasıl kazanmaya devam edecek? Hem oyuncu performansları hem de taktiksel performanslar bakımından bu maçı değerlendireceğiz. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi bir 6 numara eksikliği vardı zaten Fenerbahçe. Bu sezon transfer döneminde herkesin herhalde hemfikir olduğu bir konudur bu. Hatta son günlerde de biraz hafif bir infial de oldu sosyal medyada. İşte 6 numara transferi yapılmadan dönem kapandı diye. Bu evet, Ocak ayına kadar Fenerbahçe Lig'de çok sorun yaşamayabilir. Bir şekilde kazanıyor. Neden bir şekilde kazanıyor? Ona dair de fikirlerim var. Bu videonun devamında ondan bahsedeceğim. Avrupa Kupası grubu, Konferans Ligi'ndeki grubu da Nordsjælland dışında çok acayip bir takım yok. Fenerbahçe bu gruptan çıkacaktır diye düşünüyorum böyle bir eksikliğe rağmen. Ve Ocak'ta bu eksikliğini giderebilir tabii ki ve hem Fenerbahçe'nin takım yapısı iyice oturmuş olur, hem de böyle bir eksikliği de giderirse Fenerbahçe yoluna devam eder diye düşünüyorum ama bu dönemde de bence böyle bir isme gitmesi gerekirdi. Ve çoğunluğun aksine ben biliyorsunuz oyun kurucu bir 6 numara olması gerektiği taraftarıydım Fenerbahçe'nin istediği, hani araması gereken profil konusunda. Açıkçası bu tip maçlarda neden böyle bir 6 numara gereksinim, duyuluyor daha çok ortaya çıkıyor. İsmail'in yokluğundaki İsmail de aslında tam bahsettiğim tarzı bir 6 numara değil. Hatta benim gözümde dönen topları toplayacak bir 6 numara ama daha çok savunmacı 8 numara. İşin tempo kısmını yapacak, agresiflik yapacak, top kazanacak bir savunmacı 8 numara. Tabii ki maçına göre 6 numarada değerlendirebilirsiniz süpürücü bir şekilde. Ama Fenerbahçe genellikle topa sahip olacağı için, oyun kurmak zorunda kalacak taraf olacağı için özellikle Süper Lig'de savunmanın önünde pas alacak oyuncunun biraz daha oyun kurma becerilerinin olması gerekiyordu. Öyle olmayınca nasıl oluyor? Şimdi bu maçta Zajc tercih yapıldı ki Zajc şöyle bir oyuncu, 8 numarayken bile oyun kurulumunda kaçak dövüşen bir oyuncu aslında Miha Zajc. Yani stili böyle. Oyuncunun donanımı bu şekilde. En iyi döneminde de böyleydi. Bir önceki İsmail Kartal zamanında 4-2-3-1'de Crespo'nun yanındaki topsuz koşu yapan 8 numara rolündeydi. O dönemde de Fenerbahçe daha çok baskıyla sonuç alıyordu. Zajc de bir yerlerde oyun kurulurken bir anda beklenmedik koşuları atıp penaltı noktasına gelip ya da yayın üzerinde gelip şut fırsatları yakalayıp çok güzel skora destek veriyordu ve çok iyi bir dönem geçirmişti.
Ama aslında o dönemde de çok fazla kendisini topa gösteren bir 8 numara değil. Yani oyun kurucu bir 8 numara da değilken 6 numarada bu eksiklik daha fazla göze çarptı. Mesela yenilen ikinci golde, Buksa'nın attığı ikinci gol öncesinde top Zajc'a geldiği anda hemen Antalyaspor orada bir baskı kurdu. Ve Zajc topla döndü. Aslında bu becerisi var. Yani topla dönme becerisi var. Teknik bir oyuncu. Zaten hani hücumcu bir 8 numara olduğu için. Ama döndükten sonra artık orada iş biraz mentale dönüyor. 6 numara oynayabilme becerisinden ziyade 6 numara oynayabilme mentaline dönüyor. Bu ayrı bir özellik. Bambaşka bir özellik. Bu yüzden bir şey Jorginho tipi 6 numaralardan bahsediyorum. Bir kere mental olarak topla çıkış konusunda doğru kararlar alabilecek bir 6 numaradan bahsediyorum. Şimdi topla döndü baskı yerken aslında Fred seçeneği var. Hemen çaprazında. Fred seçeneğine gidebilir. O pası verebilir ve yine pas hatalı olabilir. Ama en azından mantıken doğru yapmış olabilirdi Zajc. Fred'e dönseydi. O görseli de koyacağım bu arada. Onun üzerinde konuşacağım. Ama Zajc orada Fred'e dönemiyor. Burada hani bu oyunu bilmeme, 6 numara oynamayı bilmemeden kaynaklı bir şey. Paralel pas atmaya çalışıyor ve en tehlikeli şeydir bu. Hem stoperler için hem de 6 numaralar için baskı yenildiğinde paralel pas atmak en tehlikeli iştir. Yani direkt gönder merkezi doğru. Senin oyuncun almasa bile, o pas hatalı olsa bile yine de top senden uzaklaşmış olur ve yine merkezde kalır. Yine reaksiyon alma şansın var dönen topta. Ama paralel pasta hatalı pas verirsen sen resmen rakibe ara pas atmış oluyorsun. Sen rakibe kilit pas atmış oluyorsun ve çok daha belirgin bir pozisyon verme şansın oluyor. Rakibe böyle bir şans tanıyorsun. Zajc de bunu yaptı. Bir hatalı pas verdi. Mantık hatası yaptı en başında. Ve Antalyaspor'un golü geldi. Bunun haricinde özellikle ilk yarıda şu sahneleri çok gördüm. Fenerbahçe'de kendisini topa gösteren bir orta saha, bir 6 numara olmadığı için özellikle de savunmalı oyun kurulurken Antalyaspor çoğunlukla şunu yaptı. Mesela top Becao'dayken hiç baskı yapmadı. Dedi ki Becao kursun. Bakalım ne yapacak. Yine buna dair çok güzel bir görsel var. Maçın 7. 8. dakikalarında. Top Becao'da hiç baskı yok ama Fred kapalı. Fred'e yakın markaj var. Zajc'e yakın markaj var. Diğer stopere markaj var. Beke markaj var. Pas opsiyonları kapalı ya da çok yakın oynuyor birisi. Yani Becao kısa vermeye çalışsa hemen baskı gelecek. İşte Zajc'e vermeye çalışsa hemen baskı gelecek. Fred'e vermeye çalışsa hemen baskı gelecek. Diyorlar ki Becao'ya baskıya gerek yok. O bakalım nasıl oyun kuracak. Ve uzun vuruyor. Taca gidiyor mesela bahsettiğim pozisyonda top. Top kaybı oluyor Fenerbahçe'de ve bu tip birçok anı gördük Fenerbahçe'de. Böyle durumlarda gerçekten kendisini topa gösterebilecek, topla dönebilecek, oyun kurabilecek bir 6 numara olsaydı Fenerbahçe'nin oyunu çok daha zengin ve eksiksiz olurdu. Bu konuda böyle bir eksiklik var. Bu maçta da açıkçası o eksikliği en bariz hissettirdiği maçlardan bir tanesi oldu Fenerbahçe adına. Ama Fenerbahçe maçı kazandı sonuçta ve kazanmaya devam ediyor. Peki Fenerbahçe maçı nasıl kazanıyor bir şekilde? Oraya gelelim. Yani kazanan kısımda bence de çok daha güzel mesajlar da var. Bir kere çok acayip bir reaksiyon takımı Fenerbahçe. Öncelikle bunu söyleyeyim. Reaksiyon derken şundan bahsediyorum. Asla skoru kabullenmeyen, 2-2 olursa hemen 3.'yü arayan, geriye düşerse hemen geri dönmeye çalışan müthiş bir reaksiyon takımına dönüştü bu sezon Fenerbahçe. Bu da tabii ki oyuncu grubuyla oluyor. Karakterli oyuncu grubuyla oluyor. Bir kere Tadic, Dzeko hem kaliteliler hem de skora isyan eden oyuncular. Kabullenmeyen, mağlubiyeti kabullenmeyen oyuncular. Geçen maç erteleri bölümünde de bahsetmiştim. Dzeko bu yaşında geriye kadar geliyor top gelmezse orada bir problem çözmeye çalışıyor. Duvar olmaya çalışıyor. Tadic aynı şekilde arkadaşlarını yönlendiriyor. Daha genç oyuncu Fred böyle. Asla kabullenmez. Syzmanski bu şekilde karakterli oyuncular bunlar yani. Hal böyle olunca hem skoru isyan ediyorlar. Bir reaksiyon gösteriyor Fenerbahçe. Hem de reaksiyonu gösteren oyuncular kaliteli olunca kaliteli oyuncular aynı zamanda. Yani bir kaliten yoksa istediğin kadar bağır çağır koştur, isyan et, bir sonuca ulaşamazsın. Ama gerçekten isyan edip topu almaya çalışıp topu aldığın zaman da bir kalite ortaya koyabiliyorsan, aynı zamanda bu kaliteye sahipsen o zaman fark yaratıyorsun. Ve Fenerbahçe çok güçlü bir reaksiyon takımı haline geliyor. Zaten şunu söyleyeyim, şampiyonluğa oynayacak takımlarda reaksiyon şart. Yani skoru kabullenmeme, mağlubiyeti kabullenmeme, mutlaka bir çıkış yolu bulma. Bunlar şart yani şampiyon olacak takımlarda. Bu yoksa olmaz. İstediğin kadar kaliteli olsun. Yani topu ayağına aldıktan sonra fark yaratacak oyuncular olduğu bayağı olsun. Ama işler yolunda gitmeyince bir reaksiyon gösteremiyorsan, bir hırs gösteremiyorsan, bir isyan gösteremiyorsan şampiyonluk şansın çok zor bence. Dikkat edin, hep bütün şampiyon takımlarda bu özellik vardır. Hatta tam tersi şöyle söyleyeyim. Yeterli derecede kaliten yoktur belki oyuncu grubunda. Ama iyi bir oyunun vardır. Ama daha çok güçlü bir reaksiyon takımısındır. Böyle şampiyonluk şansın olabilir. Yani kalite az ama reaksiyon gösterme şansın fazla. Bu takımların şampiyonluğa oynama ihtimali daha fazla. Kaliteli ama reaksiyonsuz takıma göre diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de hem kaliteli bir oyuncu grubu var. Hakikaten net bir kaliteye gitti bu sezon Fenerbahçe. Fred, Syzmanski, Tadic, Dzeko, İrfan Can çok belli bir form yükselmesinde, onunla bahsedeceğim. Cengiz Ünder transferi, ona da geçmiş olsun. Bir aylık bir sakat, hani yaklaşık bir ay bir sakatlık durumu oldu sanırım. Ama o da bir kalitedir Türk oyuncular arasında. Net bir kalite artımına gitti Fenerbahçe ve aynı zamanda skora isyan ediyor. Bu yüzden belki birçok maç ertesinde özellikle o 6 numara gelene kadar Fenerbahçe istediği oyunu oynamadı aslında, şu dakikalarda zorlandı diyeceğiz ama sonra diyecek ki Fenerbahçe kazandı. Neden kazanıyor? Bu yüzden kazanıyor en başta diye düşünüyorum. Peki o kaliteyi biraz açalım. Oyuncu kalitelerinden biraz bireysel performanslara gelelim ve maçın adamını seçelim.
Maçın adamı Edin Dzeko. Herhalde bu konuda <laughs> kimse tartışmayacaktır. Ki Edin Dzeko konusunda çok savaş verdim sezon başında hatırlarsanız. Eleştiriler de aldığım oldu. Hani daha transfer döneminde adı geçmiyorken Edin Dzeko aslında alınabilir oyuncular arasında olarak görüyordum ben büyük takımlarımız için. 9 numara bölgesinde. Çünkü evet yaşı var ama performans var. Yaşı var ama performans da var. Bazen hani o konuda ezber davranabiliyoruz. Her 28 yaşındaki oyuncu gelecek katkı verecek, çok iyi form durumunda gelecek diye bir kaydı yok. Oyuncu 28 yaşında olur, 27 yaşında olur ama son iki sezonu boş geçirmiştir. Sakatlıklar yaşamıştır, formu iyice düşmüştür, özgüveni iyice kaybolmuştur. Bir gelir ki tamam genç de ah gitmiş vahı kalmış. Ama Edin Dzeko öyle değil. Edin Dzeko evet 37 yaşında geldiğinde Fenerbahçe ama daha bir ay önce Şampiyonlar Ligi finaline çıktı diyordum ben de. Daha bir ay önce Şampiyonlar Ligi finaline çıkacak fiziki durumu var demek ki. Sezonlara bakılınca son iki sezonuna, güncel sezonlarına ne zaman forma şansı bulsa bir karakter ortaya koymuş, skorerlik yapmış, etrafını oynatmış, belli performans vermiş oyuncu. Tamam suç değil ki yani 37 yaşında olması. Oyuncu hele ki kendisini hazır halde tuttuysa, hele ki hala bir reaksiyon gösteriyorsa, hele ki topu ayağına aldığında hala fark yaratıyorsa bu oyuncu sahaya çıktığı zaman sonuçta Edin Dzeko'dur yine. Ve öyle de oluyor şu ana kadar. Gerçekten birçok maçta takımını sırtlayan, koluna taktığı pazumandın hakkını her anlamda veren bir oyuncu. Hem kalite olarak veren hem liderlik anlamında veren Tadic'le birlikte. Hem de maç içerisindeki o bahsettiğim isyanı başlatan isimlerden bir tanesi. Bir kere attığı ilk gol çok kritik bir dakikada geldi. Çünkü soyunma odasını mağlup girmekle beraberlikle girmek arasında çok büyük fark vardır. Hele ki o beraberlik golü son dakikalarda gelmişti. Bir reaksiyonu ateşleyecek bir golse daha da büyük fark vardır. Çünkü ikinci yarı mağlup başlamak biraz daha telaşlı bir oyun gerektirebilir. Doldur boşaltlar erken başlayabilirsin. Tribünlerde hafif gerilimler olabilir. Sahaya doğru. Protestolar vesaire. Şu an için hani tribün takım bence etkileşimi tekrardan çok iyi durumda da Fenerbahçe'de. Hani genel olarak söylüyorum. O yüzden bir birle soyunma odasına girmek çok önemliydi. Edin Dzeko'nun Serdar'ın aşırttığı topta uçarak kafayı vurması, o da tipik bir santrafor golü. Bir kere burada kıvılcımı yaktı. Ama asıl ikinci yarıda neredeyse girilen her pozisyonda Edin Dzeko imzası var. Mesela İrfan Can'a attırdığı golde o golün öncesinde hatırlarsanız bayağı dribling yapıyor. Ya 37 yaşlı hedef santrafor ceza sahası golcüsü Edin Dzeko bayağı derinde topla buluşup bir 10 metre dribling yapıyor. İlk pozisyonu öyle sokuyor Fenerbahçe. İrfan çaprazdan karşı karşıya kalıyor. Sonra pozisyon dönüyor. Bir daha reaksiyonda kazanıyor topu Fenerbahçe. Sonrasında Edin Dzeko yine bu arada çok iyi bir fake'le önünü boşaltıp ters yine <laughs> aynı şeyi söyleyeceğim. Ters ayağı yok gerçi. Sol ayağıyla asist yapıyor. Ve Fenerbahçe öne geçiriyor.
Ama girilen her pozisyonda Edin Dzeko var gerçekten. Ceza sahası içi dışı fark etmeksizin kendisini çok fazla topa gösteren ve çok fazla sorumluluk alan bir yapıda. O yüzden bu sezonun en kritik transferlerden bir tanesi oldu. En başta kalite kattı yani 9 numarasına ve dünya futbolunda da bu tarzda 9 numaraları artık kazandırmak takımlarınıza çok zor. Hele ki Suudi Arabistan'da piyasaya girdikten sonra bayağı bir zor. O yüzden bence kıymetini bilmek lazım böyle bir santraforun. Artık ne kadar süresi kaldıysa o süreyi değerlendirmek lazım aktif futbol hayatında. Fenerbahçe'nin değerlendirmesi lazım diye düşünüyorum. Ekstra performansa geldik. Benim ekstra performans adayım tabii ki Syzmanski de çok özel bir gol attı yine. Ama benim ekstra performans adayım burada yine genelde bu tip <laughs> bu kategorinin doğal adaylarından bir tanesinden bahsedeceğim. O da Fred. Fred de aslında Fenerbahçe'de o reaksiyon takımı yapan oyuncuların başını çekiyor. Geldiği günden bu yana formaya sıkı sıkı sarılmış bir performansı var. Bunu en başta psikolojik anlamda yapıyor. Gerçekten her maça kendisini veriyor ve her maçta çok canlı, çok taze maç içerisinde. Ve şu oyun kurma problemi var ya Fenerbahçe'nin. Bu problem nasıl çözülebilir? Önde baskıyla çözülebilir. Yani Fenerbahçe böyle problemi yoğun yaşadığı zamanlarda uzun vurursun. Önde baskı yaparsın. Dönen topları kazanıp tekrardan bir pozisyona girersin. Bu Fenerbahçe için çok önemli bir seçenek olacaktır ve bu da Fred'le çok iyi oluyor. Yani bu işi en çalıştıran oyuncu Fred. İrfan Can'ın golünde önce pozisyona giriyor İrfan Can. Sonrasında dönen top oluyor. Fenerbahçe tekrardan topu kaptırıyor. O sırada Fred o baskıyı yapıyor. İlk reaksiyonu veriyor. Bu çok önemli bu arada. Çünkü Fenerbahçe evet derinde oyun daha az oyun kurması için topu önde kazanmak zorunda. Hem savunmayı dengesiz yakalamak için rakip savunmayı hem de rakibini kendi kalesine çağırmaması için. Ama o baskıları da çok doğru yapmak durumunda. Çünkü geçiş yediğiniz zaman da tehlikeli pozisyonlar verebiliyorsunuz. Çünkü ilk golde böyle geldi hatırlarsınız. Buksa'nın ilk golü de Antalyaspor Fenerbahçe presini kırdı. Geçişte kontradan golü attı. O ilk reaksiyon çok önemli. En azından rakibi bozmanız lazım. Kötü pasa zorlamanız lazım. Fred o ikinci gol öncesinde, İrfan Can'ın attığı gol öncesinde hemen kaybedildiği yerde, topun kaybedildiği yerde reaksiyonu başlatıyor. Rakip topu kaptırıyor. Syzmanski de kalıyor top. Syzmanski biraz dürtüp Dzeko'ya aktarıyor ve sonrasında gol geliyor. Fenerbahçe'nin kalesinde geçiş yeme ihtimali, kontra atak yeme ihtimali varken Fred'in o reaksiyonu Fenerbahçe'nin golüne dönüştürüyor atağı. O yüzden Fred hakikaten Fenerbahçe'nin formasyonunda çok kritik bir isim. Oyun kurucu bir 6 numara geldikten sonra bence onun performansını da daha da yukarı çekecektir. Çünkü burada biraz daha fazla şeyler bekleniyor kendisinden. Ama Fenerbahçe'nin bu reaksiyon genellikle prese, baskıya dayalı, tempoya dayalı oyununda hem top ayağına aldığı zamanki kalitesiyle hem enerjisiyle çok önemli bir rolde. Bu maçın da bence ekstra performansı Fred'ti. Tabii ki başka adaylar da olabilir. İyi performanslar vardı. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuda.
Syzmanski, İrfan Can, bunlardan da bahsedelim. Tadic'in standardını oynadı. Syzmanski çok özel bir gol daha attı. Hakikaten sürprizli gol çıkarmak da bu tip maçları getiren etkenlerden oluyor. İşte o bahsettiğim reaksiyon ama bir taraftan da bir sürprizli işler yapacak oyuncular ihtiyacı da olabiliyor her zaman büyük takımlarda. İşler yolunda gitmediği zaman ya da oyunun sıkıştığı zamanlarda. Syzmanski daha şimdiden bunu kaç defa yaptı artık sayamadık yani. Yaptığı skor katkısı ve hepsi yani birçoğu da ekstra gol. Topu dürtüyor, çatalı vuruyor. Yine aynısını yaptı ayak içiyle. Çok temiz ayak içi var. Bayağı ekstra ve sürprizli goller ve tam zamanda sahneye çıkıyor. Yani 3-0'ı 4-0 yapan gol vardır. 2-2 3-2 yapan gol vardır. Syzmanski böyle gollerde de sahneye çıkıyor. Hem takımını rahatlatan fark açacak golleri de atıyor, böyle golleri de atıyor. O yüzden çok önemli. Bir de sezon başından bu yana altını çizdiği bir performans artışı var. İrfan Can Kahveci. O performans artışının en belirgin sebebi de topsuz koşularını, arka direğe gitmelerini çok fazla geliştirmesi. O ilk verdiği kıvılcımda, ilk verdiği örnekte arka direk Zimbru maçında boş kaleye gol atmıştı arka direkte. O çok önemli bir detaydı. Sonrasında devamını getirdi gerçekten. Ve belki de kariyerinde ilk kez arka direkte kafayla gol atmış olabilir İrfan Can. Aslında fiziksel kabiliyeti hiç fena bir değil. Bir kenar forvete göre boyu fena değil. Bu tip golleri çok daha fazla atabilirdi kariyerin erken dönemlerinde de. Ama bu sezon gerçekten çok fazla yapmaya başladı bu koşuları. Sadece top ayağına aldığı zaman kendisini göstermiyor. Top ters kanattayken de arka direklere gidiyor. Penaltı noktasına gidiyor. Penaltı noktasına gittiğinde de skorlar yaptı. Bu kez de Dzeko'nun ortasında arka direğe gidip kafa golüyle skor yaptı. Hakikaten ben hiç İrfan Can'ın arka direkte kafaya yükselip gol attığını hatırlamıyorum. Varsa da unutmuşumdur ya. Yok yani bence. İlk olabilir ama çok önemli bir gol. Hele ki Cengiz de sakatlandıktan sonra İrfan'ın bu formunu koruması Fenerbahçe'nin formasyonu adına, oyunu adına çok kritik olacak. Onun da kendisini göstermesi, bu şekilde topsuz koşullarıyla da skorer kimliğinde de kendisini göstermesi Fenerbahçe adına ilerleyen dönemlerde de çok önemli bir koz olacak diye düşünüyorum. Benim genel hatlarıyla Fenerbahçe Antalyaspor maçına dair notlarım bu şekilde. Hakikaten Fenerbahçe maçlarını izlemek keyifli bu arada. Hem bir oyuncu kalitesi var hem bir reaksiyon var. Hareketli maçları izliyoruz. Yorumunu yapmak da keyifli. Eksi tarafları var. Bunlardan bahsediyoruz. Artı tarafları da bir hayli fazla. Böyle. Avrupa maçından sonra da yine bir maç ertesi bölümünde karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Serbest 8 abone olalım. Videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Hoşça kalın.